Yeni doğan döneminde önerilen aşıları aslında güvenle uygulamaktayız. Ülkemizde ve birçok ülkede uygulanmakta olan hepatit B aşısının ilk dozunu hemen doğum sonrasında yapmaktayız. Bunun dışında bizim rutinde en fazla gördüğümüz soruların başında da düşük doğum ağırlığı olan ya da erken doğan, yani prematüre olan bebeklerin aşılamalarıyla ilgili sorunlar yaşayabilir miyiz diye. Aslında bu çocuklar kronolojik yaşlarına göre uygun aşı takvimindeki aşıların hepsini gerek ulusal bağışıklama takviminde olan gerekse öneri düzeyinde olan aşılarımız uygulanabilmektedir kronolojik yaşlarına göre. Buradaki belki de tek istisna e, prematüre bebeklerde iki bin gramın üstü olan bebeklere hepatit B aşısını uygulamaktayız. Bunun dışında eğer bebek iki bin gramın altındaysa annedeki hepatit B yüzey antijen pozitifliğine göre daha erken dönemde, yani iki bin gramın altında da olsa aşı ve immünoglobulin uygulamaları yapmaktayız. Bunun dışında tüm önerilen aşılar uygun zaman e, diliminde güvenle uygulanmaktadır.